Merhaba arkadaşlar, bugün İstanbul'un Saraçhane semtindeyiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin karşısında çok güzel bir cami var. Şehzadeler Camisi. Bu bir Mimar Sinan eseri ve Mimar Sinan'ın çıraklık eseridir. Cami Şehzade Mehmet adına yapılmış olsa da Şehzade Mehmet'in babası Kanuni Sultan Süleyman'ın ikinci oğlu Cihangir de daha sonra vefat ettiği için ve buradaki yapılan türbeye gömüldüğünden dolayı Kanuni'nin iki oğlunun burada yatması hasebiyle buraya Şehzadeler Camisi de denilmektedir. Bu hüzünlü camiyi birazdan gezeceğiz. İstanbul'un en hüzünlü ve en dramatik, en kederli camilerinden bir tanesi. Evet, bu hüzün camisini artık gezmeye başlayalım. Bu görkemli bir Anadolu Selçuklu geleneği taşıyan taç kapısından girerken iç avluda bizi bir şadırvan karşılar. Avlunun içinde pencere ve pencere kapakları geometrik motiflerle kaplıdır ve çok sade ve çok zariftir. Hikayesi güzel başlayıp hüzünlü biten bir hikayedir. Dönem Kanuni Sultan dönemidir. Devleti babasından tek başına ve sorunsuz alan Süleyman babasının bıraktığı hazineyle büyük işlere girişir. Doğuda adaletinden dolayı Kanuni, batıda ise fetihleri ve başarılarından dolayı Muhteşem ismini alır. Fakat Kanuni evlatları tarafından çok da şanslı bir baba sayılmazdı. İki oğlunu hastalığa, iki oğlunu da maalesef ki kendi elleriyle mezara göndermiştir. Kanuni dönemin en hareketli sanayi merkezi olan bir yerde, yani Saraçhane'de ayakkabıcıların, sanayicilerin ve diğer üretim merkezlerinin olduğu yerde bir cami inşa etmek ister ve Sinan'dan bunun için bir proje hazırlamasını ister. Çalışmalar başlar ve o esnada seferde olan Kanuni, halef olarak belirlediği Şehzade Mehmet'in çiçek hastalığı sebebiyle 21 yaşında öldüğü haberini alır. Kanuni Balkan Seferi dönüşü bu kötü haberi alır ve üzüntüsünden perişan olur. Daha sonra Mehmet'in naaşı Üsküdar'da devletin yüksek rütbelileri tarafından yas kıyafetlerine bürünmüş kalabalık tarafından karşılanarak cenaze namazının kılınacağı Beyazıt Camisi'ne getirilir. Mezarın başında Süleyman tabuta yapışır. Bazı rivayetlere göre 2-3 gün, bazı rivayetlere göre ise 2-3 saat gözyaşı döküp gömülmesine razı gelmez.
40 günlük yas döneminden sonra Süleyman oğlu için camiye eklenen bir türbe ile bir ölüm mabedi inşa eder. Hüzün Camii 1544'te başlar ve 5 yılda bitirilir. İki minare konulan caminin 4 şerefesi vardır. Şerefelerin altında bulunan kırmızı dekoratif simgeler Kanuni'nin gözyaşlarını temsil eder. Sinan sadece güçlü bir bina inşa etmekle kalmadı. Aynı zamanda sembolik bir sentez de yarattı. Şehzade Camii, Tanrı'nın birliğini kutlarken bir yandan güç ve otorite iddiasındaki erkeksi duruşu ve bir yandan da bir babanın bütün hüznünün sembollerini simgeler. Camiye giren biri iç mekanla karşılaştığında huşu içinde kendinden geçer. Muazzam kubbesini dört büyük fil ayak üzerine dört yarım kubbe ile oturtmuştur Mimar Sinan. Kubbe mimarisi her ne kadar Bizanslara mal edilip İstanbul'un Türk camilerinde Ayasofya'dan feyiz alınarak yapıldığı söylense de aslında kubbe mimarisi Sasanilere kadar giden bir mimari yapıdır. İran Zerdüşt ateşkedelerine kadar uzanan bu mimarinin metaforu dış gökyüzü aleminin küçültülerek bir hacim içine alınmasını, insanın kozmosla bütünleşmesini sembolize eden mikrokozmos fikrini somutlaştıran bir mimari tasarımdır. İstanbul'daki camilerde Şehzade, Beyazıt, Sultanahmet, Süleymaniye ve Yeni Valide camilerinde en gelişmiş olarak uygulanan mikrokozmos mimari bu konuda en iyi örneklerdendir diyebiliriz. Bu caminin diğer camilerde olduğu gibi çinileri yoktur. Kalem işleri vardır. Çok fazla aydınlatılmamıştır. Loş bırakılmıştır. Pencere süsleri çok sadedir. Genellikle geometrik kalem işleri kullanılmıştır. Minberi çok orijinaldir. Mihrap da aynı sadeliktedir. Caminin farklı bölümlerinin birbirleriyle geometrik olarak uyumunu gösteren dairelerin çizildiği bir pergelin kullanıldığı, kritik noktalara Mimar Sinan tarafından yazılmış olduğu açıkça görülen ek açıklamalar içeren plan caminin temeline gömülü olarak bulunmuştur. Evet, bugün Şehzadeler Camisi'ni gezdik arkadaşlar. Elimizden geldiğince sizi bilgilendirmeye çalıştık. Gerçekten çok hüzünlü bir camiydi. Ama estetik anlamda, zerafet anlamında, incelik anlamında gerçekten Sinan'ın en güzel eserlerinden bir tanesi. Bundan sonraki çekimlerimizde bir İstanbul'daki umut ve ferah mekanlarından birinde daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.